CEO yazmış da. Tamam, çok da önemli bir şey değil.
Several days later.
Kovuldun.
Koşturuyorum. Koşturdum. Mükemmel bir atlayış. Kavuşmayayım kaptan. Baba. Sıçarım lan ağzına. Bak şimdi bak bak. Bak baba bak bak. Çok sinirleniyorum bak. Çok sinirleniyorum bak.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Çok sinirleniyorum.
Hakan yavaş.
Bana bak, böyle durumlarda çok sinir geliyor biliyorsun.
Ne ölmesi kardeşim?
Biliyor musun?
Bayılmış.
Koş koş hadi space hadi şimdi
Vuramadı ki. Vuramadı ki.
Yani.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Yemiş yemiş.
Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Baban düşmanlar.
Ananas.
Seni olsun senin. Puşt. Ne bağırıyorsun lan?
Bak beni delilendirme.
Ne bağırıyorsun?
Aleyküm selam.
Oh no no. Allah topu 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 hiç lüzumu yok, hiç lüzumu yok. Hiç lüzumu yok, lüzumu yok, lüzumu yok. Ne haber tatlım? Allah belanı versin ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.